Merhaba arkadaşlar, Hackathon kanalının Hackspace proje danışma yayınına hoş geldiniz. Şimdi sizlere Hackspace proje raporu hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağız. Ben, Çağan ve Ece arkadaşımla beraber bu yayını gerçekleştiriyoruz. Şimdi size bahsedeceğimiz projede içindekiler kısmı olması gerekiyor. Size verme, vereceğimiz projede. Burada ana başlıkları belirledik. Bu ana başlıklardan bir nokta sıfır giriş, iki nokta sıfır yöntem, üç nokta sıfır bulgular, dört nokta sıfır sonuç ve tartışma, beş nokta sıfır öneriler, altı nokta sıfır özet, yedi nokta sıfır kaynakçı olarak belirledik. bir nokta sıfır girişten başlayabiliriz.
E, girişte e, ilk başta bunun bir inovasyon olması gerekmektedir. Bu inovasyonda ya da yapacağınız yeni bir tasarımda e, girişte yani burada projenizin amacınızı ve e, gerekçesini anlatmanız, yani nereden e, ilham aldığınızı, nereden aklınıza geldiğinizi ve bu projenizde neyi amaçladığınızı, neyi çözüme ulaştırmak istediğinizi anlatmanız gerekiyor. Aynı zamanda hedef kitlenizi, yani bu, bu yapacağınız yeniliği, inovasyonu ya da yeni projeyi kimin kullanacağını, kime faydası olacağını anlatmanız gerekiyor.
iki nokta sıfır yöntem. Yöntem başlığında yapmanız gereken şey bu projeyi oluştur-, oluşturduğunuz süreçte bu oluşturma basamaklarını bize iletmek ki rahat bir şekilde projeyi anlayabilelim. Sonrasında kullanılan malzemeler kısmında ise burada hangi malzemeyi kullandığınız, teknik özellikleri neler ve maliyet hesaplamasını bu kısımda yapmanız gerekiyor. Bunun dışında veri toplama araçları, kullandığınız uygulamalar, özel yazılımlar bu kısımda yazılması gerekiyor. Ee, mesela tasarım için SolidWorks kullanıyorsanız Solid'i burada belirtmeniz gerekiyor. Ya da YouTube'da yayınladığınız videoları ya da Educadab'ı burada belirtmeniz gerekiyor.
E, bulgularınızda, bu yaptığınız araştırmalar veya veri e, toplamanızda e, neler, ne sonuca ulaştığınızı ya da e, bir e, yaptığınız araştırmada veri analizlerinizi, nereden e, öğrendiğiniz şeyleri, internetten gördüğünüz ya da herhangi bir, eğer bir NASA'nın e, bir yayınladığı bir şeyi okuyup da oradan veri analizi yaptıysanız burada belirtmeniz gerekiyor.
Sonuç kısmında ise bu çalışma sonucunda ne elde ettiniz? Bu sonucu ne? Ne çıktı? Bunları belirtmeniz gerekiyor. Bütün verilerinizi burada tartışabilirsiniz. Ve burada projenizin eksik kısımlarını, artı kısımlarını e, vermeniz ve öneriler kısmında ise bu projede neyin geliştirilebileceğini anlatmanız gerekiyor. Ee, başka bir projeye konu olabilecek başlıkları öneriler kısmında söylemeniz gerekiyor. X kısmı geliştirilebilir dediğiniz zaman bu bir öneri oluyor mesela. Tartışmada da dediğim gibi projenizin eksik ve artı yönlerini e, bu kısımda anlatıp okuyucuya sunmanız gerekiyor.
E, altıncı kısım olan özet kısmında yaptığınız şeyle kısa bir özetini geçerek neyi amaçladığınız tekrarını ve bu ana başlıklarda olan şeyleri tekrar anlatmanız gerekmektedir. Kaynakçanızda ise e, eğer e, bir e, şeyden makaleye ya da kitaptan alıntı yaptıysanız ya da oradan araştırma konusunuz varsa, NASA'nın herhangi bir yerinden ya da SolidWorks kullandıysanız, kullandıysanız bu kaynak bölümüne yazmanız gerekmektedir.
Bunların yanı sıra proje raporunun önemi sizin yaptığınız proje iletebildiğiniz kadar anlaşılacaktır. Burada bu projenizi güzelce iletmeniz gerekiyor. Sorununuzu açık ve net bir şekilde, anlaşılır bir şekilde okuyucuya sunmanız gerekiyor. Ve bunu yaparken de gereksiz sözcük kullanma, kullanmaktan kaçınmanız gerekiyor.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sunumumuz aklınızdaki proje basamakları ile ilgili olan soru işaretlerini gidermiştir. Eğer bize sormak istedikleriniz olursa Discord ve EducateUp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Tüm takımlara başarılar.